Herkese merhabalar. Pratik Almanca serimizin bugün üçüncü günündeyiz. Sizlerle yine bugün ortalama sekiz dakika içinde günlük hayatta kullanabileceğiniz kelimeleri, cümleleri öğreneceğiz. İzleyin ve uygulayın lütfen. Çünkü bugün öğreneceğiniz kelime, fiillerle kendinizi daha rahat ifade edebilirsiniz. Dün çok güzel bir yorum gelmiş bana. Benim bu videoyu yapmamın amacı zaten bu. Sizlerden ricam, günde sekiz dakikanızı ya da beş dakikanızı lütfen Almanca'ya ayırın. Eğer bu videoyu hızlı bir şekilde geçip kelimelerin sadece anlamları ne diye bakıyorsanız hiçbir faydası olmaz size. Arkadaşımız diyor ki ben B bir seviyesindeyim ama konuşurken A bir seviyesindeyim. Konuşurken das ya da würden, su gibi kalıpları kullanmak aklıma gelmiyor. Çünkü neden? Pratiğimiz yok. Konuşmuyoruz ya da konuşacak durumumuz yok. Her, hepimizin hayatı farklı. Hepimizin Almanca öğrenme durumu farklıdır. Kapasitemiz de aynı şekilde farklı. Ama benim bu videoyu yapmamın nedeni her gün Almanca'ya maruz kalmanız. Her gün bunu sesli tekrar etmeniz. Arkadaşımız Yusuf dün yoruma yazmış. Bugün öğrendiğim sıfatı iş dönüşünde kullanıyorum. Bir arkadaşımız ilk gün yazmış. Zielen kelimesini duymamıştım. Hayatımda bunu kullanabilirim. İşte benim istediğim bu. Kendi cümlelerinizi yapıp hayatınıza dahil ettiğiniz zaman unutmazsınız ve böylece Almanca öğrenmeye başlarsınız. Evet, yedinci kelimeye gelelim. Çok konuştum ama söylemem gerekiyor. Yani kusura bakmayın, söylemezsem olmaz çünkü. İsimle başlıyoruz. Nomen, die Aufgabe, görev, ödev anlamına gelir. Die Aufgaben, görevler, ödevler anlamında. Şimdi cümle örneğimizi görelim. Die Aufgabe ist sehr schwer, deswegen brauche ich Hilfe. Die Aufgabe ist sehr schwer, deswegen brauche ich Hilfe. Ödev ya da görev çok zor. Bu yüzden yardıma ihtiyacım var ya da bu nedenle yardıma ihtiyacım var. Bugünkü bonus bölümümüzün konusu deswegen. Yanında deshalb ve daher'i de göreceğiz. Nokta atışı yapacağız. Konuyu çok iyi bir şekilde öğreneceğiz. Sekizinci kelimemiz bearbeiten. Arbeiten çalışmak anlamına gelirken başına aldığı B E harfleriyle beraber bir şey işlemek, uyarlamak, üzerinde çalışmak anlamına gelir. Präsens olarak kullanımı Max bearbeitet das Dokument. Max bearbeitet das Dokument. Max belgeyi işliyor. Max belgenin üzerinde çalışıyor anlamına geliyor. Aynı cümleyi Präteritum olarak görelim.
Max bearbeitete das Dokument. Max bearbeitete. Neden bearbeitete? Präteritum'da düzenli fiillerin, daha doğrusu şu şekilde düzenli bir fiil varsa kişi zamirlerine göre belli ekler alır. Bunu bilirsek düzenli fiilleri çok güzel çekimleriz. Bearbeiten fiili de düzenli olduğu için Max bearbeitete şeklinde yazıyoruz. Perfekt. Perfekt zamanda bearbeiten fiili haben'la kullanılır. Bu bir kuraldır. Max hat das Dokument bearbeitet. Max hat das Dokument bearbeitet. Max belgeyi işledi, üzerinde çalıştı anlamına gelmiş oldu. Son olarak da bir modal fiili kullanalım. Cümlemiz Perfekt ve modal fiili ikisini de içinde bulunduruyor. Max hat das Dokument bearbeiten müssen. Max hat das Dokument bearbeiten müssen. Max belgeyi işlemek zorunda kaldı anlamına geldi. Müssen modal fiili neydi? Kısaca hatırlayalım. Zorunluluk, gereklilik ifade ediyor. Yani Max bu belgeyi işlemek zorundaydı, işlemesi gerekiyordu. Gereklilik, zorunluluk anlamını cümleye katmış oluyor. Son olarak dokuzuncu kelimemize bakalım. Evet, güzel bir sıfattır. Sinnvoll. Sinnvoll, akla uygun, makul, anlamlı anlamına gelir. Bir de cümle içinde kullanalım. Ich finde diese Idee sinnvoll. Ich finde diese Idee sinnvoll. Bu fikri mantıklı buluyorum ya da bu fikri anlamlı buluyorum anlamına geliyor. Ich finde ben buluyorum. Diese Idee bu fikri, sinnvoll mantıklı, anlamlı. Evet, şimdi de bonus bölümü. Bonus bölümünde dediğim gibi bugün deswegen'i göreceğiz. Deswegen, deshalb, darum. Yazmamışım, bir de daher var. Bunların hepsi aynı anlama gelir. Bu yüzden, bu nedenle anlamına gelir. Buradaki kural, ana cümleleri birbirine bağlayan bağlacılardır. Bir de yan cümle bağlacı olan bağlaçlar var. Burada ana cümleyi bağlayan bu kelimelerden sonra mutlaka fiil gelir. Şöyle düşünelim. Deswegen, deshalb, daher yanına hemen fiili çeker. Daha sonra subjekt yani özneyi, cümlenin diğer öğeleri de sırasıyla yazılır. Ama weil, wenn, ob bunun gibi yan cümle bağlaçları da yan cümle bağlacı olduğu için fiil en sonda bulunur. Yani onlar hemen yanına özneyi çeker. Bu şekilde eğer bir mantık kurarsak inanın hiçbir zaman karıştırmazsınız. Sertifika sınavlarına girecek arkadaşlar bu şekilde gramatik soruları çıkar karşınıza. Deswegen, daher bunlar önemlidir. Weil, ob bunun gibi yan cümle bağlacı o.
Ya da, eee, şıklı sorular karşınıza çıkabilir. Bir şey yazabilirsiniz, yazma bölümünde mektup yazabilirsiniz, mail yazarsınız. Bunlar şık gözükür. Unutmayın, ana cümle bağlacı olan bağlacı görevindekiler yanına hemen fiili çekerken yan cümle olanlar da yanına hemen özneyi, daha sonra cümlenin diğer öğelerini, fiili en sona yazmış oluyoruz. Günlük diyalogumuza bakalım. Öğrendiğimiz kelimeler ne? Bearbeiten, sinnvoll ve bir tane daha öğrendik. Şu anda unuttum. Bearbeiten, sinnvoll, ilk ba- evet, die Aufgabe'yi öğrendik. E, zaten karşımda duruyor da normalde koyu renkli yazıyordum. Bugün yazmamışım. Bearbeitest du deine Aufgabe sinnvoll? Bearbeitest du deine Aufgabe sinnvoll? Ödevini mantıklı ya da anlamlı bir şekilde yapıyor musun? Güzel bir cümle. Bunu kullanabilirsiniz. Ja, Mama, ich bearbeite die Aufgabe ruhig und Schritt für Schritt. Ja, Mama, ich bearbeite die Aufgabe ruhig und Schritt für Schritt. Evet anne, görevi sakin ve adım adım yapıyorum anlamına geldi cümlemiz. Bütün öğrendiklerimizi de uygulamış olduk. Burada Schritt für Schritt, Schritt ve Schritt für Schritt, <laughs> şimdi doğru telaffuz ettim. Adım adım yapmak anlamına geliyor. Güzel bir kelime, e, yani güzel bir aslında kelime grubu. Bunu farklı şekilde de cümlelerde kullanabilirsiniz. Schritt für Schritt, adım adım anlamına geliyor. Evet, bugün sizlerle birlikte üçüncü günü tamamlamış olduk. Yarın dördüncü günde yine günlük hayatta sık kullanılan kelimeleri seçiyorum. Örneğin bir Hund, köpek, bir Katze, kedi ya da Vogel, kuş gibi kelimeler değil de hayatınızda gerçekten işinize yarayabilecek kelimeler olsun istiyorum. O yüzden de yine güzel kelimeler yarın sizleri bekliyor olacak. Umarım sizler için bugün faydalı olmuştur. E, ve belirttiğim gibi de otuz günün sonunda P D F, e, birçok arkadaşımıza ulaşacak. Beni dinleyip zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.